Ha, nasıl gidiyor efendim? Yeni çalışmalar var mı?
Konserlerimiz oluyor. Şimdi bayramüstü Almanya'da olacağım ailemin yanında.
Aha, süper.
İşte bayramı orada geçirip geri döneceğiz. Sonra yine işimize gücümüze bakacağız.
Bayramda sahneler var mı peki?
Var, sahnelerimiz de var.
Aha.
Onları yayınlıyoruz zaten. Sevenler takip ediyor.
Ha, efendim danslarınız çok konuşuluyor. Çok beğeniliyor bir kesim tarafından. Siz de paylaşmaktan çekinmiyorsunuz. Neler söylemek istersiniz konuyla ilgili?
Yani 30 yıldan beri ben öyle dans ediyorum.
Aha, tabii ki.
Belki şu anda izliyorsunuzdur. İnsanlar ama son zamanlarda biraz dizimde ufak bir problem çıktı.
Aha.
İşte doktora gittim. Sağ olsun doktorum da bana çok iyi bir öneride bulundu. Rafet Bey dedi, görüyorum deli gibi dans ediyorsunuz sahnelerde. Ne gerek var dedi. Ona da söyledim, dedim ben 30 yıldır böyle dans ediyorum.
Hı.
Bak dedi, ben sana yeni bir dans stili göstereyim dedi.
Siz de bize gösterebilir misiniz?
Yani yapacağım şimdi de ayıp olmasın.
Olmaz efendim yani merak ettik.
<laughs> Dedi ki bu dizin dedi madem ağrıyor dedi.
Aha.
Bunu dedi böyle koy. Böyle yap dedi, hiç kımıldatma.
Bir daha alabilir miyiz? Kameralarımız görmedi çünkü. <laughs> Yani.
Ya bir daha almayalım. <laughs> Bence çekebildiğiniz kadar çekin.
<laughs> Bunu doktor bey mi önerdi direkt?
Doktor bey önerdi, dedim bak dedim bunu sahnede anlatırım.
Aha.
Selamım olsun dedi.
Wow, yine inanılmaz bir dans. Bence TikTok'ta viral olabilir yani bu yeni stil.
İnşallah. Bakarız.
Efendim şey de sormak istiyoruz. Şimdi macera dolu Amerika dedikten sonra herkes Amerika'ya gitti.
Hı hı.
Klipler çekti sizden sonra.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Bir öncüsü oldunuz aslında macera dolu Amerika'nın ve kot pantolonun.
Şimdi Amerika'ya her zaman her gittiğimizde şunu diyorlar. Abi o klibi izledikten sonra Amerika gözümüzde öyle bir canlandı ki senin yüzünden bir nebze buralara geldik. İşte kimisi aradığını bulamadı, kimisi çok mutlu, çok memnun. Ama ben de şaşırdım. Hani Amerika'ya gidip de bu şarkıyı hatırlamayan, anmayan yok. Kiminle konuşsam bazen işte arkadaşlarla görüşüyorum. Ya Amerika'ya gittik tabii ayak basar basmaz önce macera dolu Amerika'yı söyledik falan. Kult bir şarkıdır.
Hı hı.
Hani benim çok sevdiğim, çok tasvip ettiğim bir şarkı değil.
Aha.
Ama ilk albümümde inanılmaz ses getiren, hatta o zamanki yapımcım dedi ki Rafet dedi sen bu şarkının potansiyelinin farkında değilsin.
Hı hı.
Ben dedi özel seni Amerika'ya gönderiyorum. Her şeyi de karşılıyorum. Sen şöyle git güzel bir klip çek gel.
Hı hı.
Gittik en güzelini yaptık geldik işte.
Hı hı. Wow. Bir daha gelir mi? Amerika versiyon 2 gelir mi?
Yok artık gelmez ama onun İngilizce versiyonunu yaptık daha sonraki yıllarda.
Hı hı.
Hatta Avrupa'da bir plak şirketiyle anlaşıp o mesela tutmadı.
Hı hı. Şimdi de genç sanatçılara destek veriyorsunuz bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Serkan Can özellikle destek olduğunuz sanatçılar var. Yeni yetenekleri neye göre keşfediyorsunuz? En çok size ne ilham veriyor mesela genç yeteneklerde?
Yani şimdi güzel bir sesi, güzel bir yeteneği zaten kimse görmezden gelemez.
Hı hı.
Ben kendim yıllar önce hani 90'lı yılların başında yıllarca plak şirketi aradım.
Ve onun zorluklarını, sıkıntılarını çok iyi bilirim. Şimdiki gençler tabii daha şanslı.
Hı
Sosyal medya var, TikTok'lar, işte bir sürü başka şeyler. Orada ses, YouTube'lar, orada seslerini daha kolay duyurabiliyorlar.
hı.
Ama o yıllarda çok zordu. O yıllarda ya bir menajeriniz ya da bir plak şirketiniz olacak ki hani albümünüz basılsın, işte büyük kitlelere ulaşın, radyolar sizi çalsın.
Hı hı. Hı hı.
Gelin şöyle biraz trafiğe yol verelim.
Aha.
Siz bayağı kalabalıksınız. Ben dedim ki bir şey oldu da bir yangın mı çıktı dedim böyle.
Evet. <laughs> Evet, tesadüf efendim.
Tesadüf mü burada olmanız? Gerçekten.
Aynen öyle.
Menajerim falan yönlendirmedi.
Yok, hayır, kesinlikle.
Rafet Bey geliyor.
<laughs> Hayır hayır, kesinlikle.
He? Çünkü elimde çanta, ben de daha yeni indim, arabadan park ettim.
Ah. Gözünüzde burada kamera mı var?
Bunda var da şimdi çalışmıyor. Rahat edebilirsiniz.
Aha. <laughs> Tamam tamam.
Sizi ifşa etmeyeceğim.
Bilseydim çalışırdı diyorsun.
Evet, o zaman çok teşekkür ederiz Rafet Bey.
Şarjı bitti. Yoksa buraya basınca açılıyor ama şarjı bitti.
Şey, bayram geliyor efendim. Bayramla ilgili ne sorusu var sor.
Bayram mesajı alalım artı bayramda nerede olacaksınız?
Ha.
Bayramda efendim Almanya'da olacağım.
Ha.
Sahnelerde olacağım. Herkesin bayramını buradan kutluyorum.
Hı hı.
Güzel, huzurlu, sevgi dolu geçmesini diliyorum. Biliyorum ülkemiz şu anda biraz böyle çok gergin. Yani siyasi koşullar hepimizi yoruyor, hepimizi üzüyor. Onu da söylemeliyim. Daha seçimlere çok var. Yani bu yangın, bu telaş niye? Bir sakin olalım, toplumca sakin olalım. Çünkü biliyorsunuz yani ülkemizde bir şey olduğunda, birbirimize girdiğimizde o zaman bizi hiçbir ne iktidar ne de diğer muhalefet partileri kurtaramaz. Ülkemizi başkaları gelir yağmalamaya başlar. O yüzden biz halk olarak sükuneti, sevgiyi, barışı kendi içimizde her zaman koruyalım. Temennim bu. Yani ben siyasetçi değilim. Her zaman işimi yaptım. Bir taraf da değilim. Bunu açıkça net de söyleyebilirim. Ama tabii ki halkımızın her zaman mutlu, mesut ve sükunet içinde yaşamasını temenni ediyorum.
Ben de şeyi soracağım.
Peki, çok teşekkürler.
Trabzonspor'u
Trabzonspor'u da konuşalım. Yeni antrenörümüz Fatih Tekke hoş gelmiş. Çok da güzel. Bakalım şimdi önümüzdeki maçlara bakacağız. <laughs> Öyle diyorlar.
deplasmanda ilk galibiyetinizi de aldınız.
Evet, ilk galibiyetimizi aldık. Tabii işte bundan sonraki maçlara bakacağız diyorum.
Bir de onun dışında Galatasaray-Fenerbahçe maçı var, derbi. Siz ilgileniyor musunuz? Seyreder misiniz? Ne olur sizce?
Ya orada da öyle bak. Aynı nedense bilmiyorum. Bizim toplumsal bir meseleden mi kaynaklanıyor? Zannetmiyorum. Bunlar yönetimden kaynaklanıyor. Yani siyasetteki karmaşık da bu ülkeyi işte yönetenler veya ülkemizde siyaset yapan insanlardan kaynaklanıyor. Futbolumuzun karmaşıklığı da yine futbol takımlarının yöneticileri tarafından çok fazla karıştırılıyor zannediyorum. Hani biz Avrupa'da yaşadık. Oradaki mesela sporu, siyaseti böyle karşılaştırdığımızda yani hep böyle bir gerginlik var muhalefetle işte karşı taraf arasında veya Başta olan arasında. Ama diğer ülkelerde öyle değil. Bu insanlarda hiçbir kargaşa, hiç birbirleriyle sataşmazlar, birbirlerine öfke duymazlar. Yani sürekli böyle çatışma halindeyiz. Futbolda böyleyiz, siyasette böyleyiz. Şükürler olsun sanatta böyle değiliz. Ama sanatçıları da ayırmaya başladılar kendi içlerinde. Haliyle üzgünüz. Ama güzel günler. Türkiye güzel, ülkemiz yine güzel. Güzel bir yaz bekliyor bizi. Dediğim gibi her zaman sükuneti, barışı, o karşı tarafa yine de o anlayışı eksik etmemek lazım. Bakalım.
Hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederiz Rafet Bey. Çok sağ olun. İyi çalışmalar size de.
Var mı bir skor tahmininiz Galatasaray Fenerbahçe?
Aa, Fenerbahçe Galatasaray skoru. Nerede oynanıyor maç?
Kadıköy'de.
Kadıköy'de.
Kadıköy'de tek maç oynanacak. Kazanan tur atlayacak. Kupa maçı.
Tabii. Bence kazanan mı diyorsunuz? Kazanan yine herhalde Galatasaray olur diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyordum.
Ben
Kim şampiyon olur peki?
<laughs>
Galatasaray olur.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani puan avarajına bakınca şu anda maalesef onu söylemek geliyor içimden. Ama belli olmaz. Futbol sürprizlerle dolu. Yani son 2 dakikada 3 gol düşüyor bazen. <laughs> Uzatmalarda hatta.
O Fener'e düşürdü maalesef.
<laughs> Her şey mümkün. Hepsine başarı diliyorum ama.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun, hoşça kalın. Gidelim ofise bakalım. Ne var ne yok, neler bekliyor bizi bugün.
İçeride de bir grup var. <laughs> İçeride de bir grup var.
İçeride de şimdi beni bekliyorlar. Hadi hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor efendim? Yeni çalışmalar var mı?
Konserlerimiz oluyor. Şimdi bayramüstü Almanya'da olacağım ailemin yanında.
Bayram geliyor.
Süper.
İşte bayramı orada geçirip geri döneceğiz. Sonra yine işimize gücümüze bakacağız.
Bayramda sahneler var mı peki?
Var, sahnelerimiz de var.
Aha.
Onları yayınlıyoruz zaten. Sevenler takip ediyor.
Aha. Efendim danslarınız çok konuşuluyor. Çok beğeniliyor bir kesim tarafından. Siz de paylaşmaktan çekinmiyorsunuz. Neler söylemek istersiniz konuyla ilgili?
Yani 30 yıldan beri ben öyle dans ediyorum.
Aha.
Belki şu anda izliyorsunuzdur.
Tabii ki.
İnsanlar ama son zamanlarda biraz dizimde ufak bir problem çıktı.
Aha.
İşte doktora gittim. Sağ olsun doktorum da bana